Herkese merhaba. Şu an bugün kuaföre geldim ve dün gece karar verdim saçlarımı boyatmaya ama yani aslında memnundum saç rengimden. Niye böyle bir topa girdiğimi de gerçekten bilmiyorum ama çekmek istedim. Çok kötü olursa beraber ağlarız. Hep beraber acıma ortak olursunuz falan diye belki. Şu an son halini göstereyim saçlarımı. Şimdi gerçekten benim saçlarımın dipleri biraz daha koyu. Ama ben böyle uçlara doğru biraz açılmasını seviyorum. Ama ben bunu kendim açtığım zaman da şöyle bir sıkıntı oluyor. Bu kış olduğu zaman bayağı kızıllaşıyor. Ben o kızıllardan da çok hoşlanmıyorum. Dedim ki ben bu işi bilen birine geleyim. Öyle bakalım, bir şeyler deneyeceğiz şimdi. Ama korkuyorum, aramızda kalsın. Ha, giyeceğim. <laughs> Pardon. Geri geldim.
Zaten buradan bir şey, kötü bir şey söyleyerek ayrılacağını düşünüyorum. <laughs> Sonrasında bakacağım.
Aslında işinde iyi olduğunu biliyorum ama sanırım kızlık içgüdüsü. Korkuyorum yine de. Saçımın kötü olmasını asla istemiyorum ve çok korkuyorum. Bir de şey söylemeyi unuttum. Dünden beri yaklaşık 2 gündür korkunç bir diş ağrım var. Şu sol çenemde alt 20'lik dişim çıkmaya çalışıyor. Bu ani kararımın sebebi acaba acımı unutmak mıydı? <laughs> Şu an kamera gerçekten ağzımın içine sokup göstermek istiyorum. Canım acıyor. Güzel oldu saçım bayağı. Şuraları.
Ama güzel bir saç geliyor arkadaşlar, merak etmeyin yani.
Bu nedir peki? Bakalım nasıl oldu. Şu andaki birkaç saçı görüyor musunuz? Orayı dedi ki Ahmet, orayı böyle öne güzel bir imza yapalım, bir şey yapalım. Çok çirkin çıkıyor. Öyle şeyler yapalım ama çok korkuyorum. Çünkü orası tamamen açık renk olacak. Ya çok iyi duracak ya da aşırı kötü.
Çok çok minik yapıyorum ya harbiden yani çok doğru düzgün görmeyeceksin bile.
Başlıyoruz.
Aslında biraz daha kalın olması lazım. Sakın bırakma. Tamam. Şunu tutabiliyor musun?
Bitti neredeyse galiba paketleme şeyi. Ama ben de bittim.
Ben sana güveniyorum zaten. Şu an kendimi şeyde hissediyorum. Benim kuaförüm. <laughs> İzler miydiniz? Ben sapık gibi onu izlerdim sürekli. Aşırı keyif alırdım çünkü. Açıyoruz galiba. Hele başlıklar oluyordu ya. Modelin saçına öyle bir boya sürdü ki kökünden koptu. Hatırladın mı? Allah.
Bunu koyulacağım Özge, böyle durmayacak.
Şu an ciddi tepki veriyorum.
Ama bu koyulacak. Bunu böyle yapmayacağım yani. Sadece diğerlerine göre hafif.
Tarık Mengüç oldu. <laughs> Bakın kim geldi. Beğendim gerçekten. Ben çünkü en son açtım, hatırlıyor musunuz? Tarık Mengüç sarısıydı. <laughs> 3'te geldim. Saati göstereceğim şimdi.
Dur. Göremiyoruz. Ha.
Gerçekten
Nereye anlamadım.
bayağı beğendim.
Evet, tamam geliyorum.
Çok doğal oldu gibi.
Ne yapayım? Saate sor. İyi miyiz Özge Hanım? Tamam.
Yani bunları çekmeme kararı almıştım ama bu nedir arkadaş? Bu ne ya?
Patates yapalım patates.
Bir de en sevdiğimle beraberim.
Ya ağlayacağım.
Pes.